Hoş geldiniz. İyi geceler.
Hoş geldiniz. İyi geceler. Rica etsem beğeni yapıp abone olur musunuz? Beğeniler için teşekkür ederim. Lütfen biraz bekleyip beğeni yapar mısınız? Ekrana çift tıklayabilir misiniz? Abone olursanız sevinirim. Selam. İyi geceler. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olur musunuz? Nerelerden katılıyorsunuz yayınıma? Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. İyi geceler. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> İyiyiz hacım. Bay bay demiş. Çağla. Çağlalo. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin Çağla. Hoş geldiniz. İyi geceler.
Köy takımı beş, Galatasaray iki demiş. Fenerli biri. Hiç maçla alakam yok arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada. Asil Edit. İslam Y G S açıklandı mı? Ondan da hiç haberim yok. Keşke böyle bilgileri siz gelip bana verseniz. Ama daha açıklanmadı diye biliyorum. Bu arada İslam hoş geldin. Arkadaşlar gelip bir dakika bile beklerseniz benim için yeterli. Desteğe ihtiyacım var.
Arkadaşlar bir sohbete buyursanız. Zaten birazdan kapatacağım. Profesyoneller Snapchat kullanan var mı demiş. Ben hayatımda TikTok bir, Snapchat iki hiç kullanmadım. Mehmet abi hoş geldin. Beğeniyle gelmişsin. Selamlar. Aleyküm selam. Nasılsın, iyi misin? O kadar uykum var ki artık dilim birbirine dolanıyor. üç beş dakika daha bekleyip kapatacağım yayını. Az önce hastaneden geldim. M R filmi çekmiştim. Hoş buldum. Teşekkür ederim. Mercan Hanım demiş. Ben teşekkür ederim abim. Geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum. Sizlere de geçmiş olsun. Ne yapıyorsunuz? Aa, Mehmet abi bir sen kaldın. Keşke şu beğenenler bir de abone sayısını da yükseltti. Ya bugün mü eve geldiniz? O kadar uykum var, o kadar başım ağrıyor ki ilaç da aldım, etki etmiyor. Bebek de rahatsız, ateşi var, huysuz. Çocuklar hasta olsun ama anneleri olmasın. Anne çocuklar için evin temelidir. Anne sağlam değilse temel sağlam değil demek. Temel olmayınca hiçbir şey olmaz değil mi? Ben de burada zar zor direniyorum. Evet ya, aynen çok haklısın. Evet. Ya bugün kaynanam artık bana ağlıyordu. Ömer'in elinden o kadar çekiyorum ki gerçekten kadın bana ağlıyordu artık. Bana öyle dualar edip gitti ki Allah razı olsun.
Arkadaşlar beğeni yapar mısınız? Abone olursanız sevinirim. Acaba sesim iyi geliyor mu? Biraz sessiz konuşmak zorundayım. Bebek yeni uyudu. Ateşi çok vardı. İlaç vermeyene kadar uyumadı. Dedim sessiz açmıştı, bir destek vereyim, baktım sen varsın. Aslında e, geceleri hiç konuşmak istemiyorum yayın yapınca ama konuşmayınca da hiç gelmiyorlar. Gelen o beş saniye bekliyorlarsa o üçe düşüyor. on saniye bekliyorlarsa beşe düşüyor. Mecbur ben de konuşmak zorunda kalıyorum. Saniyelerle, dakikalar dakikalarla da o saatleri dolduracağım inşallah. Bu kanaldaki hedefim büyük aslında abi. Ya zaten kimse yok. Sessiz olunca hiç gelen de gidiyor. Damlaya damlaya evet göl olur ama iki üç saniye ile dört bin saat dolmuyor işte sessiz olunca. Meraklı insanlar bile olsa en azından yüzünü göster, sesini duyalım falan diyorlar. Erken açman lazım. Yok, bu saatlerde aslında e, çok geliyorlar. Benim o saatlerde çok olmuyor ya. Akışa çok düşmüyorum. Hani yayınlar çok oluyor ya. Daha çok başka sesli yayınlarda oluyorlar. Bir de benim telefonum ısınıyor, şarjım boşalıyor. Çocuklar var, telefonu onlara veriyorum. İşlerim oluyor. İşin doğrusu bu aralar çok misafir ağırladım. Zaten sesli pek yayın da yapamam. Hastaneye gitmeden önce az bir canlı yaptım da boş. Benim canlıma bu saatlerde daha çok akış oluyor. Bir de gelen bir iki kişi de olsa sohbet ediyor. Bu dokuz on saatlerinde gelenler sohbet etmiyor. Ee, bir diğeri kafana göre takıl demiş. <laughs> Saat e, dokuz dokuz gibi sekiz ile on arası <clears throat> ilk gösterimler çok oluyor. Bu kanal sayfaları genelde İlk gösterimleri yapıyor ya. Oradan da kaybediyorum. Murat İslamoğlu hoş geldin. Sanki bir kez daha gelmişti bu arkadaş buraya. Murat Bey hoş geldiniz. Yeni geldim demiş. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Abone ve saat desteğine çok ihtiyacım var. Benim için kalacağınız bir dakika bile çok önemli. Çatıda bir kişiyi görmektense iki kişiyi görmek çok mutlu ediyor beni. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı da.